Buyurun. Bu akıllı binalar baba oğul güvencesi altındadır. Zaten yapımı da yeni bitti. Bir tek güvenlik sistemi kurulacak, o kadar. Nasıl, beğendiniz mi evi?
Vallahi abi çok beğendim. Saray gibi ev yani de. Bu akıllı ev olayını anlamadım. Yani bunlar nasıl akıllı oluyor yani?
Göstereyim. Ev. Karnım acıktı.
Bu saatte yeme, akşam yiyemezsin. O zaman da gece yatmadan evvel acıkacağın için yiyip yatacaksın. Hem kilo yapar hem kalbe zarar.
Allah Allah. Eve iş buyur sana akıl öğretsin, görüyor musun ya? Vallahi bravo.
Daha durun. Ev. Çok canım sıkılıyor.
E tavla atalım ya bir el. Siyah pullar benim ama ona göre.
Bak sen ya, bayağı akıllı siyah pulları istiyor, görüyor musun? Yarın bir gün üste çıkıp da beni eziklemeye kalkmasın bu ev ben akıllıyım diye.
Yok canım, olur mu öyle hiç? Bir ev bir anlamda sizin dostunuz sayılır. Bakın ev. Sevgilim beni terk etti.
Boş ver be hacı, başkasını bulursun. Sana kız mı yok? Zaten o kadar da güzel bir kız değildi yani.
Helal olsun, yürü be, alıyorum. Da nasıl alıyorum acaba? Onun ödeme planını nasıl yapıyoruz abi? Onu ufak ufak şekilde nasıl halledebiliriz?
Hiç merak etmeyin. Bir bölümünü peşin alacağız. Diğer kalanlarını da vadelere böleceğiz. Buyurun ofise geçelim, işleri halledelim isterseniz.
Tamam, ben ufak bir bölümünü peşin verebileceğim çünkü.
Peki, tamam.
İşte bu da benim minimal ve sakin, gösterişsiz hayatım. Işıkları biraz loşlaştıralım mı, ne dersin? Ev, ışıklar lütfen.
Hay hay.
Evet. Galiba böyle daha iyi değil mi? O zaman biraz da romantizm katalım. Ev, mumlar.
Buyurun.
İşte sıcacık bir ortam. Biraz daha üzüm ister misin?
Tabii ki.
Ev. Dur sana zahmet olmasın, ben getireyim.
Ha, olur. Ay şaka yapıyor olmalısın. Ben o dediğin filmi yani beş kere altı kere falan öyle bir şeyde seyrettim. Ama o kadar severim ki çok mutlu oldum. Film zevklerimizin aynı olmasına ayrıca mutlu oldum.
Heh, sinemada yeni dalga, şiirde ikinci yeni, müzikte caz, dünyada mekan, ahirette iman. Özetle bir evrim işte. <laughs> Bir arada dışarı çıkalım seninle ya. Hep ev, hep ev, nereye kadar?
Ay! Ay, tamam be. Yarın bir gün hakikaten akıllı evim diye bu kıza yazmaya kalkmasın ya. Dağıtırım ben o evi. İşte burası da böyle.
Nasıl usta? Beğendin değil mi?
Vallahi Hidayet bu ev çok güzel. Hatta fazla güzel. Ne gerek vardı oğlum böyle bir eve?
Ya usta, yani bunun ilerisi var. Ben evlenince de otururum diye düşündüm yani.
He.
Onun için uygun bir ev değil mi Leyla? Yani evlenince oturmak için bu ev nasıl?
Hidayet ev çok güzel. Yani çok güzel de bu evin parasını ödeyebilecek misin? Yani burası biraz lüks geldi bana çünkü.
He.
Benim bir miktar birikmişim vardı. Ben yedi sekiz senedir yastık altına ufak ufak atıyorum. iki bin liram birikti. Onu peşinata saydılar. Peyderpey ödeyeceğim.
Eh iyi madem.
dokuz yüz ay. yetmiş beş sene sonra ev benim.
Sene mi yetmiş beş?
Çocuklara falan da kalır. Miras kavgası tutarlar. Mezarımda ters dönerim, kemiklerim sızlar inşallah ya Rabbi.
Eh hayırlısı olsun. Güle güle otur.
Sağ ol usta.
Ne zaman yerleşiyorsun?
Benim anlayamadığım bir şey var. Bir onu sormak istiyorum. Şimdi bu akıllı evlerle ilgili. Böyle bir bahsediyorlardı. Böyle elini şıklatıyorsun, ışıklar açılıyor, şaklatıyorsun. Öyle bir şey mi bu şu andaki?
Onlar düşük bütçeli, yarım akıllı ev onlar. Bu tam akıllı. Bundan direkt talep ediyorsun. Direkt evle konuşuyorsun. Yani ne istiyorsan aklına geleni söylüyorsun. Ev sana hazırlıyor, getiriyor.
Hadi canım.
Tabii tabii iste.
Öyle isteyeyim.
İste dene.
Tamam. İstiyorum.
İste iste, istediğini iste.
Ee, ev, su istiyorum.
<laughs>
Hidayet senin akıllı ev anlayışın bu mu gerçekten?
<laughs> Ama çok iyiydi yani, oradan da bakar mısın?
Sen yine buna dua et. Git kendin al da diyebilirdi.
<laughs> O kadar komik ki. Gerçekten çok komik. Eğlence oldum değil mi size?
Ee, hadi hadi gidelim artık. Dükkanda işler bizi bekler. Hadi yürüyün.
Siz çıkın da ben bir yüzümü gözümü kurulayım bari.